Sıradaki durağımız lezzetli mi lezzetli ızgara yemekleriyle Şenol Çakmak oluyor. Şenol Bey, restoran işletmeciliğinin tüm detaylarını sizler için Avrupa sokaklarına anlattı.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, ben Şenol Çakmak. Ee, ben aslen Artvinliyim ama İzmir'de yaşıyoruz.
Nerelisiniz?
Ailem İzmir'de.
Ne kadardan beri bu işin içerisindesiniz?
Valla e, işte burası bin dokuz yüz doksan altı yılında açılmış. Ben bin dokuz yüz doksan altı yılında geldim. Bir sene sonra başladım buraya. İşte aşağı yukarı ondan beridir buradayım. Yani yirmi beş sene falan oldu. Benim çalıştığım da yirmi üç senedir falan buradayım yani.
Bir de bulunduğumuz nokta çok işlek bir yer.
Evet, Turmstrasse e, burası Moabit oluyor. E, Turmstrasse gerçekten hareketli bir yer. Yani birçok yerlerle kıyasladığınız zaman burası gerçekten hareketli bir yer. E, daha çok böyle e, karışık, nasıl diyeyim yani internasyonel, yani her halktan insanın olduğu bir yer. O yüzden hareketli bir yer, evet.
Paket servisleriniz var mı burada? Hani gelemeyenler için ulaşım yapabiliyor musunuz?
Yok, daha henüz ona başlamadık, düşünüyoruz. İnşallah. İleride düşünüyoruz yani.
Kısmet diyelim.
Kısmet inşallah.
<laughs> Ekran karşısında bizi izleyen sevgili seyirciler için söylemek istedikleriniz neler var buradan?
Ya şunu söyleyebilirim, yani bizim burası zaten dediğim gibi yirmi beş yıldan beridir şu Berlin'de gerçekten e, bizim burayı bilmeyen hiçbir kimse yoktur yani. Berlin'de gidin sorun, burayı herkes bilir. Çünkü gerçekten ilk tavukçulardan biriyiz biz doksan altı yılında Berlin'de bu Moabit'te ilk tavukçu biziz. O yüzden gerçekten tavuklarımız çok kalite. Bunu her gelen müşteri her zaman söylüyor. Şimdi böyle hani övmek için söylemiyorum. Kalitemiz yıllardır hep aynı. Hiç değiştirmedik. Her zaman. O yüzden yani, e, tavsiye ediyorum burayı kesinlikle. Zaten dediğim gibi yani burayı bilmeyen Berlin'de e, inan bana kimse yok yani. Herkes biliyor. Berlin her ücra köşesinden insanlar geliyor buraya. O yüzden tavsiye ediyorum yani tavuk yemek isteyenleri, yolu buraya düşenleri mutlaka e, buradan bir tavuk yemelerini tavsiye ediyorum yani. Pişman olmazlar yani.
Tavuklarınız nereden geliyor?
E, biz tavuklarımızı Hollanda'dan alıyoruz. yirmi beş senedir açıldığımızdan beri aynı firmayla çalışıyoruz. Gerçekten çok kalite bir firma. Yani, e, çok iyi bir firma. Hiçbir zaman değiştirmedik. Taze tavuk alıyoruz biz. Taze. Yani kesinlikle dondurulmuş tavuk değil. E, aralarında gerçekten büyük bir fark, fiyat farkı da var. Ama bizim için önemli olan kalite, müşteri memnuniyeti. Dolayısıyla, e, tavuklarımızın üç günlük, e, tarihi var. Yani her kartonun üç günlük tarihi var. O yüzden tavuklarımız çok taze oluyor. O yüzden çok lezzetli oluyor. E, çiftlik tavuğu diyorlar.
Hani artık
Bir ara çok esprisi oldu. Gezen tavuk <laughs> hikayeleri.
yok çiftlikte yani bunlar e, milyonlarca tavuk yetiştiriyorlar sonuçta. Ama gerçekten e, adamların yapmış olduğu bir gewürz var. E, çok kalite bir gewürz. Aynı zamanda da dediğim gibi taze tavuk. Hani dondurulmuş değil. Arada çok büyük bir fark var. Dondurulmuş tavukla, gefon tavukla taze tavuk çok farklı.
Bizi ekran başında izleyen seyircilere burada tavsiyemiz ne olsun? Çıkıp çıkıp gelsinler mi?
Yani çıkıp çıkıp gelsinler yani gerçekten dediğim gibi yani e, bizim tavukçumuz e, yani bizim bizim tavuğumuz gerçekten çok kalite bir tavuk. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gelip gelsinler, ondan sonra kendileri de görecekler. Yani ve çok özeniyoruz aynı zamanda. Yani biz böyle diğer
İç dekorasyonunuz da çok güzel. Ekran karşısında bizi izleyenler de farkına varacaklar.
evet e, burasını daha çok Türkiye'de Pamukkale'ye benzetiyorlar içerisini. Ama gerçekten çok e, güzel, çok e, estetik duruyor. Zamanında işte böyle e, bir tavsiye üzerine yaptırdık ki gerçekten güzel oldu. Yani küçük bir dükkan ama e, şirin bir dükkan.